Ben Meral Geylani. yirmi yıl Yeni Zelanda'da yaşadıktan sonra iki bin on ikide Türkiye'ye geri geldim. Ee, daha sonra bir süre Batı'da yaşadım ve, e, Roboski katliamını ben Yeni Zelanda'dayken duymuştum. O süreç içinde ve daha, e, önce de Van depremi sırasında, e, o ırkçı söylemler, e, dikkatimi çekmişti. Çünkü yirmi yıl yukarıda, e, yani yurt dışında kaldığım süre içinde biraz uzak kalmıştım yani burada olan bitenden zaten doksanlı yıllardan pek, e, sadece duyduğum kadar biliyordum. Sonra bir Eylül Dünya Barış Günü, e, Roboski'den Ankara'ya bir barış yürüyüşü yapıldı. Ben ancak, e, dört yüz kilometresini yürüyebildim. E, ve o süreç, e, öncesi herkes bir mektup yazmıştı niye yürüyüşe katılıyoruz diye. Ben sadece bu savaşın militarist bir savaş olmadığını, bu, e, insanlardan, insanlarla birlikte, çocuklarla birlikte doğanın ve hayvanların da katledildiğini belirtmiştim. Ve kendime dayanışma içinde yaşayacak bir köy baktığımı, e, yazmıştım. Daha sonra yürüyüş sonucunda Roboski, Roboski'den Ankara'ya barış yürüyüşünden sonra Roboski'ye geldik, ziyaret ettik. iki bin on iki Ekim sonuydu ve ben, e, Ferhat İnciler'in, e, terasında otururken dedim burada niye yaşamayalım dedim. Fakat buralarda neler yaşandığını doksanlı yıllarda hiç bilmiyordum. Fakat öyle işte gönlümden, e, geçti. E, Ferhat İncüler dedi sezon kapandı dedi. Ne sezon dedim, kar yağacak dedi. Ben de dedim daha iyi ya dedim. Buranın kışını yaşarsak baharı daha güzel olur dedim. Ve beş Aralık iki bin on ikide, e, Yannis Vasilis Yaylalı ile birlikte, e, buraya yerleştik. O günden beri, e, e, Roboski halkıyla birlikte, e, katliamın aydınlanması için, e, dayanışma içinde yaşıyoruz. Ve benim, e, gözlemlerim, e, di-, diğer detayları anlatır Perşembe değerlendirmelerini, e, Vasilis. Ben, e, kadınların mücadelesinin ne kadar yükseldiğini belirtmek istiyorum. Özellikle katliam sonrası, e, E, o gün ilk gündeki gözlemlerimle bugüne baktığımız zaman e, kadın arkadaşların gerçekten e, daha dirençli durduklarını, yaslarını tutmakla birlikte e, faillerin e, katliamın aydınlanması için çalıştıklarını e, söyleyebilirim. Ve o feodal yapının e, burada biraz e, kırıldığını da gözlemliyorum. Eskiden e, önceleri dört beş yıl önce bile kadın misafirin yanında yemek yiyemezken bu an, yani şu an geldiğiniz zaman birlikte oturuluyor, tartışılıyor e, ve o gerçekten bir artı e, katmıştır yani Roboski'deki kadın e, arkadaşlara. Ancak bu noktada olabilirdim ben e, ve doksanlı yılları yaşamadığımı hani hep söylüyordum. Fakat son süreçte bizim bu yedi, özellikle yedi Haziran sonrasından yaşadıklarımız, yapılan katliamlar, saldırılar, şehirlerdeki, kasabalardaki, köylerdeki ablukalar, çocukların katledilmesi, bana söylenen, yani duyduğumuz bu süreç doksanlı yıllardan daha yoğun. Çünkü o zaman sıkı yönetim yoktu. Sivil halk dışarı çıkabiliyordu. Bebekler katlediliyor. Artık Roboski sadece bir semboldü benim için. Çünkü ondan öncesi de vardı. Daha Dersim'den başlayan, soykırımlardan başlayan Maraş, Çorum, Sivas ve birçok katliamlar. Şimdi bugüne kadar geldik. Şu an hala Nusaybin'de e, sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. Sur'da, Cizre'de ve Silopi'de hala devam ediyor. Yani bunu e, dünyanın duyması, batıdaki, e, Türkiye'nin batısının da kulak vermesi, gönlünü açması ve buralara gelmesini e, gelmesi için çağrı yapıyorum. E, katliamlara karşı öz yönetim, savaşa karşı barış.
Ben Yannis Vasilis Yaylalı. Ee, benim buraya gelme hikayem ee, yine barış için ee, Vicdan Red platformundan ee, tanıdım. Halil Savda'nın iki bin on ikinin bir Eylül Dünya Barış Günü Roboski'den başlatıp Ankara'ya kadar yürüyeceği e, barış yürüyüşü e, vesile oldu. E, Halil Kürt halkına yıllardır e, soykırım e, dayatmaları e, mevcut ve buna karşı Kürt halkı bu e, savaş süreçlerinde soykırım dayatma, e, dayatmalarının olduğu dönemde hep kendisini savunmak zorunda kaldı. Yani bu saldırılara karşı ve e, barış isteminin olduğu bugün, e, sen, e, senin e, işte barış istemini e, bugün biraz duyurmaya çalıştığım bugün, Barışta da, yani savaşta yan, e, büyük e, çoğunlukla Kürt halkı barış sürecini yalnız geçirdi. En azından barış döneminde e, böyle bir yalnızlığı yaşamayın e, dedim ve en az e, Kürt halkı kadar, e, ben bir Karadenizliyim aynı zamanda, e, Pontos Rumuyum. E, Karadeniz'de en az e, Kürt halkı kadar e, barışa ihtiyacı e, olduğunu belirttim. E, ve telefonu kapattıktan sonra e, işte bulduğum ilk otobüsle e, Halil'in yanına gittim ve Nusaybin'den itibaren yaklaşık bin kilometreyi e, birlikte yürüdük. Ben e, savaşlara e, ve savaşın getirdiği yıkıma aslında çok da yabancı birisi değilim. Hatta e, işte doksanlı yıllarda e, bugün barış için bulunduğum bu bölgede e, savaş için gelmiştim. Ve o zaman çok kendi kimliğime de tanışmamıştım. Kimliğimin farkında değildim ve bir Türk milliyetçisi, e, Türk faşisti e, olarak buraya geldim. Ve birçok yıkımın da şahidiyim aynı zamanda. Yani e, köy boşaltmalarının, köy yakmalarının, e, işte zorla koruculaştırmalarının, e, hatta e, işte bu, buradaki yüz binlerce insanın buraları boşaltıp e, metropollere ucuz işçi olarak gönderilmelerinin hem birebir şahidiydim hem de bire, açık söylemek gerekirse o dönem suçlularından da birisiydim. Yani bu yüzden savaşın ne anlama geldiğini e, çok iyi bildiğimden Halil'in yanına adeta koşarak gittim. Yani elimden ne gelirse e, bunu yapacaktım. Çünkü bir dönemin e, bu bölgede yaşayan insanlara nereye yaşattığını çok iyi biliyordum. Bin kilometreyi yürüdük beraber. E, Ankara'ya geldik. Ee, Ankara'da işte mecliste görüşmelerimiz oldu. Bizi tek samimi karşılayan parti o dönem e, B D P oldu. E, C H P de bizi karşıladı ama gizli, öyle kaçak e, bir görüşmemiz oldu. Çok da sonuç almayan bir görüşme oldu. E, A K P bize şey vermedi. E, A K P ile de görüşmek istedik ama e, randevumuza cevap vermedi. Ve biz e, orada taleplerimizi dillendirdik mecliste ve daha sonra işte Meral Geylani'nin de söylediği gibi hem bayram geliyordu, Roboskalilerin bayramlarını kutlayalım, e, kutlamak için, hem de ayrıca e, yol boyunca gördüklerimizi, sonra Türkiye kamuoyuna verdiğimiz mesajları Roboski, e, Roboski aileleriyle de paylaşmak istedik. Bunun için Roboski'ye döndük.
E, döndü, e, buraya geldik. Ailelerle bayramlaştık. E, ve işte e, dediğim gibi e, verdiğimiz mesajları anlattık, ne yaptığımızı anlattık. Ve e, Meral Geylani işte e, az önce kendisi de söyledi. E, Ferhat Encü'yle bir konuşması oldu. Yani ilk önce e, bana da açmıştı. Yani burada yani e, yaşayabiliriz bu köyde. Hem e, ekolojik anlamda, e, doğası anlamıyla da e, güzel bir yerdi. Hem de e, burada işte katliama maruz kalmış ha, e, halk, halk ile e, birlikte dayanışma içinde yaşayarak mücadele e, edebiliriz diye bir önerisi oldu. E, ve e, ben de olumlu karşıladım ve birlikte e, o günden günümüze e, bu dördüncü senemize e, giriyoruz. Yani e, üç senedir e, Roboski dairelerle birlikte e, burada katliamcı zihniyete karşı, katliamcılara karşı e, mücadele e, yürütüyoruz. Geçmişten de devletin çok kolay Kürt halkına karşı suç işleyebileceğini e, iyi bilen birisiyim. Bu dört yıllık, e, bu üç senelik süreçte de e, bize karşı e, yapılanlara baktığımızda çok açık net e, burada katliamın failinin e, devlet olduğunu görüyoruz. Zaten daha sonra askerlerin de kendi bürokratlarının da itirafları da var e, bu konuda. Bilinçli merkezi yapılmış bir katliam olduğu yönünde. Fakat tabii e, bizim e, Roboskalilerin dört senedir, bizim de üç senedir verdiğimiz mücadelede e, hukuksal anlamına bakıldığında e, bir karış dahi yol alamadık yani açıkçası. Ama verdiğimiz mücadeleyle, Roboskalilerin verdiği mücadeleyle, Kürt halkının ve Kürt halkının dostları, diğer halkların, e, devrimcilerin, anarşistlerin, e, feministlerin, ekolojistlerin verdiği mücadeleyle e, kamuoyunda e, bu katliamı ister e, sevenler olsun, ister sevmeyenler olsun, ister katliama sevinenler olsun, ister sevinmeyenler olsun, bu katliam, yani burada yaşananın bir katliam olduğunu ve bunun devletin yaptığını biz oturttuk. Yani verdiğimiz genel mücadeleyle e, bu kamuoyunda artık oturmuş e, durumda. E, zannediyor, e, yani burada katliam yapanlar zannediyor ki biz bunu zamana yayarız, e, bu bölgeyi tecrit ederiz e, ve e, bir süre sonra da diğer katliamlar gibi e, hesap sorulmadan tarihe e, bu şeyi de gö- gömmüş oluruz. Yani bu katliamı da diğer katliamlar gibi unutturmuş oluruz. Şunu açıkça söyleyelim, yani açık ifade edelim.
Bir kere zaten e, kamu, kamuoyunda diğer katliamlarda olduğu gibi, yani Dersim'dir, Zilan'dır ve Maraş'tır, Sivas'tır. Kamuoyu e, burada yaşanan diğer yaşananlar gibi katliam olduğunu artık çok e, bilincinde. Ve burada çok net, yani bir yere saklayamayacağınız, edemeyeceğiniz kayıtlı, kuyutlu e, bir katliam var. Şu an belki uluslararası güçlerin yardımıyla e, hesap vermekten, hatta hesap vermeyi bırakın, katliamı uyguladığınız bölgeye ve orada mücadele eden aktivistlerin üzerinde terör estiriyor olabilirsiniz. Ama mutlaka, mutlaka e, bir gün Türkiye'de demiyorum, uluslararası ceza mahkemesinde savaş suçundan kaynaklı yargılanacaksınız. Yani bu bir savaş suçudur. E, bu anlamıyla da yargılanacağınız yerde Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde olacaktır. Yani bundan asla kaçamayacaksın.
Ee, Biz ilk geldiğimizde e, Perşembe değerlendirmelerini önerdik. Çünkü her perşembe mezar ziyareti oluyordu. otuz dört e, şehidin mezarı ziyaret ediliyordu ve onu önerdik. Nasıl cumartesi anneleri her hafta bir basın açıklaması yapıyorsa biz de bu hafta iki yüz sekizincisini e, verdik ve onu önerdik ve şu an gelenekselleşti.
Evet, evet.
Ve her ayında yirmi sekizinde Şırnak'ta İ H D desteğiyle adalet nöbeti devam ediyor ve diğer şehirlerde de var.
Adalet nöbetimiz.
Halkla da e, biz her gece hemen hemen bir e, aileyi ziyaret ediyoruz ve şu an üzerinde bulunduğumuz binanın sahibi aile de e, hatta biri bir gönül bağımız var hepsiyle e, ve bir e, kızımız var, torunlarımız var.
Büyük gönül bağımız var. Ha, hepsi, evet. <laughs> Manevi kızımız.
E, hepsiyle birlikte manevi artık öyle oldu hani bir, çünkü üç yıl yoğun bir birlikteliğimiz oldu.
Evet, evet, evet.
İmza kampanyalarını birlikte değil mi başlattık, desteklediler.
Şey zaten biz şeyle geldik, yani bir duygu bağıyla geldik zaten buraya. Yani o barış yürüyüşü, yani Roboski'den Ankara'ya yaptığımız barış yürüyüşü, e, diğer geçmiş katliamlar kadar işte adından da e, bilineceği gibi e, Roboski'yi de kamuoyuna taşımak e, istedik. Bundan kaynaklı da burada yaşayan e, köylülerimizle zaten ağımız, aramızda bir bağ kurulmuş, duygusal bağ kurulmuştu. E, ondan sonrası da zaten şeyle geldi. Yani e, birlikte e, her şey, yani tüm yaşamı birlikte ördük. Ve e, Roboskililer e, üç gün buraya gelip e, daha sonra da ayrıl, e, ayrılmadığımızı gördüğümüzde, sonra saldırılar karşısında, devletin saldırıları karşısında e, onlar gibi dik, ayakta e, birlikte durduk, e, durduğumuzu gördüklerinde o zaman bize her şeylerini açtılar. Yani tüm yaşamlarını açtılar ve biz çok da müteşekkiriz e, Roboski'de yaşayan e, Roboski halkına. Ve bir kere daha buradan dillendirmek e, gerekirse e, Devletin cop, asker, zulüm, katliam olduğu yerde halkın kendini yönetmesi e, en meşru haktır. Ayrıca yine bu halka karşı az önce söylediğim gibi bir devlet, job, katliam, sürgün, tehcir, e, bildiğimiz tüm olumsuz şeyleri e, oluyorsa e, buradaki halk ve e, halklar, burada bu, bu coğrafyada yaşayan halkların en doğal hakkı askere gitmemek ve silah almamaktır. Bir kere daha buradan davet ediyorum. Bir kere daha buradan e, insan, e, tüm insanlarımıza çağrı yapıyorum. Askere gitmeyin, kardeş kanı dökmeyin.